Herkese merhaba. Bugün bilim dünyasının en prestijli ödüllerine, yani madalyaların ve unvanların arkasındaki felsefeye dalıyoruz. Çünkü bu ödüller sadece birer tebrik değil, aynı zamanda bilimin nereye gittiğini ve bizim toplum olarak neyi alkışladığımızı gösteren birer pusula aslında. Ama işin ilginç yanı şu ki bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Ve cevap arayışı bilimde neye değer verdiğimiz hakkında bize çok şey fısıldıyor. Şimdi bilim ödülü deyince çoğumuzun aklına ne gelir? Tabii ki Nobel. Ama Nobel'in bile, evet evet, Nobel'in bile görmediği yerler var. Matematik ve bilgisayar bilimleri gibi kocaman alanları mesela tamamen kapsam dışı bırakıyor. İşte tam bu boşluklar her birinin kendi felsefesi olan bambaşka ödüllerin doğmasına yol açtı. Adeta bir ekosistem gibi. Hadi gelin bu ekosisteme daha yakından bakalım. İşe temel atanlarla başlayalım. Karşınızda kalıcı ve köklü katkıları onurlandıran, yani bilişimin Nobel'i olarak bilinen A.M. Turing Ödülü. Bu ödül 1966'dan beri veriliyor ve genellikle işin mutfağını ödüllendiriyor. Yani bugün elimizdeki bütün o akıllı telefonları, bilgisayarları mümkün kılan o en derin, en teorik çalışmaları. O görünmeyen kahramanları. Peki ödül ne kadar dersiniz? Tam 1 milyon dolar. Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu parayı Google destekliyor. Bu da bize şunu gösteriyor, artık akademik dünyanın o saf prestiji, teknoloji devlerinin omuzlarında yükseliyor. Şu son kazananlara bir bakın. Ne kadar ilginç bir gidişat var, değil mi? 2022'de ödül, hepimizin internete bağlanmasını sağlayan o kabloların, yani Ethernet'in mucidine gidiyor. Gayet somut, elle tutulur bir şey. Ama hemen ardından bir bakıyoruz, ödül tekrar en soyut alana, yani yapay zeka devrimini besleyen o temel algoritmalara, rastgelelik teorisine geri dönüyor. Bu gelgit çok şey anlatıyor. Demek ki neymiş? Turing ödülü için anahtar kelime sabır. Bu ödül bir fikrin meyve vermesini on yıllarca bekleyebiliyor. Dijital dünyamızın temelini atan o devasa fikirleri üzerinden yıllar geçse bile unutmayıp onurlandırıyor. Turing ödülü sabrı ve geçmişin devasa mirasını onurlandırıyor dedik, değil mi? Peki, şimdi sizi tam tersi bir felsefeye götürüyorum. Geçmişe değil, geleceğe bakan bir ödüle. Potansiyeli ödüllendiren bir madalyaya. 40. Bu rakam öylesine bir rakam değil. Bu, Fields madalyasını kazanmak için aşmamanız gereken yaş sınırı. Evet, yanlış duymadınız, 40 yaş. İşte bu kural onu genç matematikçilerin hayallerini süsleyen en prestijli ödül yapıyor. Peki neden böyle bir sınır var? Felsefesi şu: matematiksel dehanın zirve yaptığı o gençlik yıllarını yakalamak. Genç beyinleri en zor, en riskli, en çılgın problemleri çözmeleri için cesaretlendirmek. Adeta bir ömür boyu başarı için değil, geleceğe yapılan bir yatırım gibi.
Para ödülü ne kadar diye merak ediyorsanız söyleyeyim, yaklaşık 15.000 Kanada doları. Yani tamamen sembolik. Bu da bize neyi gösteriyor? Buradaki asıl mesele para değil. Asıl mesele o genç yaşta kazanılan inanılmaz prestij ve biz sana güveniyoruz, geleceği sen şekillendireceksin mesajı. Tamam, bir yanda sabrı ödüllendiren Turing, diğer yanda genç dehaları oynayan Fields. Şimdi bambaşka bir dünyaya, adeta bir gösteri dünyasına adım atıyoruz. Bilim insanlarını rock yıldızlarına dönüştürmeyi hedefleyen bir ödüle, Breakthrough ödülüne. Gözlerinizi bu rakama dikin. 3 milyon dolar. Evet, yanlış okumadınız. Bu her bir ana kategori kazanana verilen para ödülü. Bu da Breakthrough'yu bilim dünyasının en cömert, en zengin ödüllerinden biri yapıyor, hiç şüphesiz. Zaten boşuna bilimin Oscar'ları demiyorlar. Kırmızı halılar, şık kıyafetler, ünlü sunucular. Amaç tam da bu. Bilimi laboratuvardan çıkarıp büyük bir sahneye taşımak ve herkesin konuştuğu bir konu haline getirmek. Peki bu devasa paranın arkasında kimler var? Şöyle bir bakın. Google'dan Sergey Brin, Facebook'tan Mark Zuckerberg ve eşi Priscilla Chan, yatırımcı Yuri Milner, 23andMe'nin kurucusu Anne Wojcicki. Kısacası Silikon Vadisi'nin kim kimdir listesi. Bu da bize bilimdeki yeni bir dönemi gösteriyor. Teknoloji milyarderlerinin hayırseverliği. Peki bu kadar para hangi buluşlara gidiyor? 2025 kazananlarına bir göz atalım. Bakın felsefe ne kadar net. Diyabet ve obezite ilaçları, MS hastalığının nedenini bulan çalışma, gen düzenleme teknolojileri. Yani hepsi de laboratuvarda kalmayıp çok kısa sürede milyonlarca insanın hayatına doğrudan dokunan, somut faydalar sağlayan keşifler. Ve Breakthrough'un bir başka önemli farkı da var. Hani filmlerde gördüğümüz o tek başına çalışan dahi bilim insanı klişesi var ya, işte Breakthrough o klişeyi yıkıyor. Modern bilimin gerçeğini, yani büyük bilim dediğimiz o devasa, yüzlerce, binlerce kişinin çalıştığı projeleri kucaklıyor. Bakın şu sayıya, 13.508. Bu bir şehrin nüfusu değil. Bu tek bir ödülü paylaşan araştırmacıların sayısı. CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısında çalışan binlerce bilim insanı 2025 Breakthrough Fizik Ödülünü hep birlikte kazandı. İşte büyük bilim bu demek. Peki tüm bu farklı felsefeleri, farklı ödülleri üst üste koyduğumuzda ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Şunu anlıyoruz ki bilimsel ödüller dünyası böyle tek bir doğruya, tek bir hiyerarşiye sahip değil. Tam tersine tıpkı bir orman gibi zengin, karmaşık bir ekosistem bu. Ve bu ekosistemde her türden mükemmelliğe yer var. Demek ki ödüle layık olmanın tek bir yolu, tek bir tanımı yok. İşte bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bir yanda on yıllar süren sabrı ve teorik temelleri ödüllendiren Turing Ödülü, diğer yanda 40 yaş altı genç dehaların gelecekteki potansiyeline yatırım yapan Fields Madalyası ve son olarak hızlı, gözle görülür, büyük etki yaratan buluşları ve dev ekipleri alkışlayan Breakthrough Ödülü. Üç farklı ödül, üç farklı mükemmellik anlayışı.
Ve işte bu çeşitlilik inanılmaz derecede önemli. Neden mi? Çünkü bilimin ilerlemesi için her türden çalışmaya ihtiyacımız var. Yıllarca tek başına bir problemi düşünen teorisyene de, binlerce kişilik dev bir ekibe de. Bu ekosistem sayesinde her türden mükemmellik takdir ediliyor ve teşvik ediliyor.
Ama gelecekte ne olacak? Madem yapay zeka artık kendi başına keşifler yapmaya başlıyor, o zaman aklımıza şu kışkırtıcı soru geliyor. Bir sonraki büyük ödülü kim ya da ne alacak? İşte bu soru, bugün anlattığımız bütün bu mükemmellik ekosistemini temelden sarsma potansiyeline sahip. Gelecekte bilimsel başarıyı nasıl tanımlayacağımızı hep birlikte göreceğiz.